Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Motel Manager Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler sevgili dostlar. Bu arada odalarımızdan bir tanesini biz 45'e çıkartmıştık. Ama en son bütün her yeri kapattım abi. Şimdi dostlar bir ne var ne yok bir bakalım. Benzin alacak param yok abi. Ama şöyle 33 litre, 35, 36, 38, 66. Minimum 50 litre mi? Biraz bir şeyler yapabilir miyiz acaba dedim ama olmuyor sevgili dostlar. Tamam, önemli değil. Şimdi elimizdeki imkanlarla biraz para yapmaya çalışalım dostlar. Daha sonra bunları geliştireceğiz. Bu lüks odamız. Bunları yanlış seçim yaptım ama sonra düzeltiriz onları. Çok acelesi yok. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu arada sevgili dostlar şunu da sizlere göstermek isterim ki bunu al, bunu al. Bu ne içecek? Burada var mı başka bir şey? Bunları alalım. Şimdi dostlar şunları bir açıp hepsini yerleştireceğiz. Bu büyük ihtimal buraya yerleşecektir diye tahmin ediyorum ama aynen öyle abi. Bir tane değil lan. Kutuyu al. Tamam, kutuyu alır mısın? Dostlar böyle değişik değişik o şey yapıyor. Hallediyor. Bu arada bunların fiyatlarını toparlamamız lazım. Başka bir yere koyduruyor mu? Buraya koyduruyor aslında. Okey. Bu da burada kalsın. Ablam hoş geldin.
That'll do.
Teşekkürler ablacığım. Bir daha bekleriz. Şimdi dostlar. Bu buradan düşüyordu zaten. Bunları böyle bunu fazla gönderdim. Yolda birikmiş. Oo, burada bayağı birikmiş abi.
Şu lüks odayı bir tanıtmak istiyorum aslında. Şurada da kutularımız var ama bırakın kalsın. Evet. Burada da kutular var. Bunların da temizlenmesi gerekiyor aslında. Genel olarak baktığınızda. Bu arada bir yıldıza varmak üzereyiz. Bakalım. Şimdi elimizde sadece bu var. Tamam mı? Bunu ben şöyle bırakayım. Gel ablam gel. Gel ablacığım gel. Nereye gittin abla, gelsene. Hoş geldiniz. Bu odayı kullanabilirsiniz. 242.
Thank you.
Rica ederim. Yakıtımız çok fazla yoktu galiba. Bir bakacağım. Tamam, 190 litre var. Tam bizi kurtarır. 10.2.
Thank you.
Görüşmek üzere ablacığım. Memur Bey. Memur Hanım. 18.4.
That was fast.
Kuruşu kurşunu yapmak istiyorum artık. Yoksa zarar edeceğiz. Yerde bir pislik daha var ama nerede var acaba? Bak, terbiyesiz. Yerde hala pislik var. Şimdi bunlarda bir sıkıntı yok değil mi? Ablam burada mı? Etrafı göremiyorum. Ablam içeride ama nerede? Şimdi dostlar. Şunu da alalım. Okey, bir pisliğimiz yok şu an. Gaz için geldi babam. Dostlar şimdiki hedefim şu. Personel almak için bizim biraz paraya ihtiyacımız var.
That's quick.
Bir yere personel almak istiyorum. Buraya alsak fena olmaz. Gasoline de alsak fena olmaz. Yani daha doğrusu pompaya. Bu ne biçim yürüyüş lan? <laughs> Ablam. Eski manken miyiz?
Şimdi dostlar, burası bir yıldız olmak üzere. Buradan gördüğüm kadarıyla yakıtımız var şey için. O yüzden sıkıntı yok. Bunların fiyatlarını ayarlamadık bu arada. Onu her seferinde unutuyorum. Bunlar alışverişlerini yapsınlar, bakacağız onlara. Bu kapağını kapat. Aman aman aman. Aman öyle değil, öyle değil, öyle değil. Aman. Aman efendim, şöyle yapalım.
Amazing.
Good job.
Okey. Diye Donut'u da jeton atıyor. Yani para atıyor, öyle alıyor. Okey. Şimdi dostlar, şu fiyatlandırma konusuna bir gelelim. Bunlar 1.40. Ben bunları tekrar gireceğim. Bunlarda bir sıkıntı var ama anlamadım. 1.90, 1.40, okey. 2.80, 1.90, 1.90, 1.30, 1.35, 1.30, 1.40, 1.60, 1.50, 1.90, 2.80. Asteri yeri var mı? Yok. Okey. Kaydetmeyeceğim. Kaydedince gidiyor. Geldim bacım. Öncelikle şu işi halledeyim.
Great.
Teşekkürler efendim. Şu an 360 dolarımız var. 15.6.
Awesome.
Kuruşu kuruşuna. Kuruşu kuruşuna. 8-6.
That was fast.
Kuruşu kuruşuna abi. Şu an gördüğünüz üzere 3 tane araba var. 3 tane odamıza tutuldu. Bir sıkıntımız yok o konuyla ilgili.
Ben buraları temizleyeceğim ki bir şeyler geldiği zaman daha rahat ederiz. Sevgili dostlar. Bonusları ayarlayacağım da bunu da bir boşalınca bakacağız ona. Geldim abim, geldim. Geldim canım abim. Ne istiyorsun? 16.5. Bu arada kameram biraz kaymış benim. Allah.
This is too bad.
Pardon abim be. Bunu otomatikleştirsek fena olmaz abim de. Biraz fazla gitti. 17.4.
That was fast.
Öpüyorum balım. Toparlamaya devam edeyim. Bu arada önerileriniz varsa yorumlarda belirtin dostlar. Buna göre hareket ederiz. Etrafımızı toparlayalım, ne olur ne olmaz abi. Bir sıkıntı yaşamayalım. Bu arada şeye bir bakmak istiyorum ben. Buraya gelip upgrade'lere. Şimdi dostlar upgrade'e çok gerek var mı? Bence yok. Sadece şu staff odası biraz 500 dolar can sıkıyor. Onun haricinde çok fazla bir şey yok. Popülerliğimiz orta segmentte. Bunu alarak biraz daha rahat edebiliriz. Kendi arabamızı alıp gezebiliyor muyuz bilmiyorum. Kendi arabamızı kullanabiliyor muyuz bilmiyorum dostlar. Ama bir tane personel almak istediğim zaman oda açman lazım diyor. Pekala. Ben onlarla çok ilgilenmeyeceğim. Bu arada bayağı malzemeler indirimde aslında. Bir deneyebiliriz. Paramızı biriktirelim biraz bence dostlar ki en azından bir tane personelimiz olsun. Oteli ben hallederim. Daha doğrusu moteli. Burada bayağı malzeme eksikliğimiz var bu arada. Nerede var mı bir şeyler? Bunu al. Şimdi bunlar... Bu boş bir kutu abi. Niye boş bir kutu? Babacım. Hayır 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 hayır. Hayır.
Bunu açmanı istedim ben sadece. Al bunu. Boş abi bu kutu. Kutuda bir tane müşteri gelmiş. 18.
That'll do.
Teşekkürler ablam. Kendine cici bakıyorsun. Hocam 2 dakika bekle. Hoş geldin.
Thanks a bunch.
Teşekkürler ablam. Şimdi dostlar, bize bir engel koyuyor mu? Bu kendinden. Etrafta herhangi bir sıkıntı yok. Odalarda bir sıkıntı yok. Şu an her şey yolunda. Abi geliyorlar galiba. <laughs> Vallahi geliyorlar galiba. Dükkanlar her şey açık ama çok fazla ürün almamız lazım abi bu arada muhakkak. Benzinimiz, yakıtımız bitmek üzere. Tam 14.
You are lightning fast.
Eyvallah ablam. Biz bu işlerden geldik. <laughs> Oğlum şurası da çok kel gibi nasıl kesmişsin. Amin. Ben biraz uyuyayım şurada. Bir enerjimiz yükselsin. Biraz uyumama rağmen gelen giden yok. Kanka ne olur ne olmaz senden yakıt alayım diyeceğim ama halihazırda bir 10 litrem varmış. Umarım bir şey olmaz. Bunun çözümü büyük ihtimal upgrade yaparak düzelecektir. 16.5.
Thanks.
Rica ederim abim. Aman efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Take the money. Ya oğlum bundan ne istiyorsunuz ya? Meyve sebze atıyorlar her yere. Ulan tam bir uzaylı. Bunu aldın lan sadece.
In a heartbeat.
Okey. Acil durumlar için resetleme. Buralarda herhangi bir şey yok. Buraya attığım çöplere baksanıza. Bu arada istersek geliştirebiliriz ama şu an yakıta iki tane şey geldi. Ne yapıyorsun lan? Muzlara bak. Geldim abim. 29 mu? Bu biraz tersiye düşürecek bizi.
Thank you.
Kaç var? 21. 20 de buna gitti. Yazık olacak gençliğimize.
Thanks.
Benzini kapat abi. Babam yok yok.
You are lightning fast.
Her zaman birader. Aman yık. Bunu kapat. Ben şimdi şeyi güncellemek istiyorum. Burayı. Daha güncellersem 2000. Kötü oldu. Pekala. Personel, personel, personel. Şimdi dostlar. Bunlar görevlerimiz. Paketleri açma, yerleştirme. Ne masan gel. İlk personelimizi aldık ama Abim yakıtım yok, yakıtım. Param da yok yakıt için. Ama seni nasıl görevlendireceğim? Beni özellikle burada görevlendirebiliyor muyum? Adam tam bir hırsız değil mi? Tamam ne diyor ama tektiremiyoruz.
Thanks a bunch.
Sağ ol ablam, görüşmek üzere.
Those are taking too long.
3 tane alabiliyor muyum? Tamam. Gülüm sana bir görev vereceğim ama nasıl vereceğim? Ben bakayım. Resting. Şimdi resting yapmasan ne yap biliyor musun? Her şeyi yaptırabiliyorum. Sen bence kasaya bak. Tamam. Kasaya bak. Çok güzel oldun kız. Tamamdır. Buraya baka dur. Moteli ben hallederim. Bu arada bir yıldız olduk dostlar. Yakıt almamız lazım ama yakıtı 125 tamamdır. Yakıt gelecek abi. Yakıt gelecek. Sıkıntı yok. Terbiyesizler ya. Abim yakıtım, vallahi yakıtım geldi de inşallah yetişir. Umarım yetişir. Paraya ihtiyacımız var çünkü. Yetişmez. 18 litre istiyor. Bas artık. Oğlum. 30 saniye. Bas. 18.7.
Amazing.
Teşekkürler ablam. Görüşmek üzere. Nasıl açabiliriz artık? Dostlar şimdi bu bölümümüzde kalalım. Bir tane personelimizi aldık. İlk personelimiz. 3 tane daha personel alma hakkımız var. Henüz onu değerlendiremedik. Değerlendireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.